Eslim, güneşin ilk ışıklarıyla uyanır ve annesinden ormana gitmek için izin ister. Annesi izin verir ve Eslim minik sırt çantasıyla ormana doğru koşar, mis kokular onu karşılar. Yürürken yerde parlayan büyülü bir çiçek yolu fark eder. Bu çiçekler ona göz kırpar. Yolu takip ederken sevimli bir sincap Tomurcuk ile tanışır. Tomurcuk ona yol gösterir. Birlikte çiçeklerin dans ettiği gizli bir bahçeye ulaşırlar. Bahçede papatya perisi onları bekler. Papatya perisi onlara büyülü çiçeklerden şarkılar söyler ve neşe saçar. Eslim, çiçeklerin dilini anlamaya başlar ve onlarla fısıldaşır. Periden ve sincaptan yeni oyunlar öğrenir, kahkahalar atarlar. Güneş batmaya başlarken Eslim yeni arkadaşlarına veda eder, bir sonraki macerayı hayal eder. Eve dönerken kalbi neşe dolu, ormanın ve dostlarının şarkıları kulağında çınlar.